Şimdi koltuk ayarıyla başlayalım. Koltuk ayarını aslında debriyaja basmayla yapacaksın. Bir bas bakalım debriyaja ne kadar rahat basabiliyorsun. Aynen, güzel gibi duruyor.
Aynen iyi.
Aynen. Emniyet kemerini taktın. Ayna ayarına gelelim. <clears throat> Şöyle bir... Niye açamadık camı? Şimdi mantık şu. Ben bu aynadan dışarıyı görmek istiyorum, tamam mı? Yani aracımın uzak olan kısmını görmek istiyorum. Ama böyle çok dışarıyı gösterirse ben aracımla yan şerit arasında ne kadar bir mesafe kaldığını algılayamaz. Kafam kurabilmesi için çok minik de olsa kendi aracımın gövdesini görmem gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Minimumda kendi aracının gövdesini görüyorsun.
Rahat görebiliyorum, evet.
Aynen. O ayna nasıl?
Bu da aynı. Yani çok daha iyi.
O güzeldir muhtemelen. O zaten çok şey değil.
Hı hı.
Şu aynada arka camı sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan ortalayacağım. Tamam mı?
Tamam.
Tek elimle ayarlamaya kalkarsam hiçbir zaman bunun ayarını tam tutturamam. O yüzden iki elimle tutup sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan ayarlayacağım. Kendine göre ayarla.
Şu an çok daha iyi oldu benim için.
Yes. Tamam.
Evet.
Çalıştırma mantığı şu. Yani şu anda şimdi yeni çıkan araçlarda düğmeyle kendini ayarlıyor falan filan çalıştırıyor da. Normalde standardında birinci kademe çevirdin. Direksiyon kilidini açtı ve bazı mekanik elektronik aksamları açar.
Cam gibi. Tamam.
Aynen. İkinci kademeyi çevirdiğin zaman motoru bir çalışmaya hazırlar. Burada işte ısıtma bujileriydi, motorun sıcaklığıydı falan bir çek eder, ışıklar söner. Işıklar söndükten sonra marş motoruna basacağız, çalıştıracağız. Yani açtım, araba çek etti. Bazı işte ABS'ydi, airbag'ti falan filan bakıyor onlara, kontrol ediyor. Ondan sonra çalıştırılabilir hale geliyor. Tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra çevirdiğimiz zaman zaten marş motorunu çalıştıracak. Marş motoru da şöyle bir şey. Eskiden su motorları vardı. İp sararlardı o benzinli motora veya işte mazotlu motora. O ipi asılırdı, o motora bir ilk hareketini verirdi.
Hı hı.
Şimdi ise, ya daha doğrusu bu araçta ise elektrikli başka bir tane daha motor var. Aküden besleniyor. Sen bu kontağı çevirdiğin zaman senin motorunu ilk başta bir döndürüyor.
Hı.
Öyle çalıştırıyor motoru. Tam çalıştırmadan bırakırsan çalışamıyor. Fazla basarsan da o marş motoruna ileride zarar veriyor. O yüzden çalışır çalışmaz bırakmak gerekecek. Tamam mı?
Anladım. Tamam.
Mantığı o yani.
Onu uygulamada tekrar.
Bir kere bir çalıştırma yapalım. <clears throat> Hatta en kapalıyı al.
Aynen. Şimdi birinci kademeyi açtın. İlk şeyini aldı.
Bu bir
İkinci kademeyi açacaksın. Işıklarını yakacak. Sönecek ışıklarımız. Ondan sonra marşa basacağız. Bas marşa.
şey, debriyaj basıyorum.
Debriyajda olursa daha iyi olur.
Hı hı.
Boşta gerçi fark etmez mi? Bırak. Bak çalıştıktan sonra kalıyor ya.
Hı hı.
O hoş bir şey değil. Çalıştığını anladığın yerde bırakmak rahatlatıyor. Tamam mı?
Anladım. Motoru yormamamız gerekiyor. Doğru anladıysam.
Marş motorunu yormuyorsun aslına bakarsan.
Tamam. Tekrar deneyeyim mi bir?
Tamam.
O
Aynen, tekrar deneyelim. Çevir geriye. Kapattın.
tamam. Debriyaj şartım yok. Vites boşta olduğu için.
Aynen. Ama alışkanlık olsun diye debriyajda çalıştır. Her ne olur ne olmaz diye.
Tamam.
Bir kere çevir. Biraz oynatarak çevir. Aynen. Bir. İkinciyi alacaksın. Işıklar yanacak. Yandı ışıklar. Bak çek ediyor araba kendini. Söndü ışıklar. Şu anda çalıştırabilirsin. Bak işte erken bırakırsan da olmuyor. Anladın mı? Çalıştığını anladığın yer. Kilitliyor kendini. Bir kere kapatman lazım. Sonra çalıştır. Gibi. Biraz daha tutabilirsin. Çok az hırlamayı hisset yani.
Tamam.
Çalıştığını anla yani. Tamam mı? Şimdi <clears throat> kalkış mantığı. Bir tane motorumuz var, tamam mı? Bu yazları kullandığımız vantilatörler var ya, fanı var onun.
Hı hı.
Ne yapıyor? Onun kademesi var. Biri alıyorsun, ikiye alıyorsun, üçe alıyorsun. Dönüyor. Ama sürekli bir dönme gücü üretiyor. Tamam mı? Sen o sürekli dönme gücü olan vantilatöre bir tane çubuk soksan ne olur? Tak diye kırar onu, değil mi?
Evet.
Şimdi mantık olarak da bu aracın motoru aslında çalıştırdıktan sonra sürekli dönüyor. Çubuğu da bizim tekerleklerimiz olarak düşün. Hiç dönmeyen duran tekerleklerle sürekli dönen motoru bir anda kenetlersen ya motorun gücü yetmez stop edecek ya da motor çok güçlüyse patinaj yapacak. O yüzden bu dönen motorla sabit duran tekerleklere ilk başta çok az bir güç vermemiz lazım ki tekerlekler de biraz hareket etsin. Yani dönen bir sistemle sabit duran sistemi böyle sürttüre sürttüre bir zımparayla zımparalıyormuş gibi sürttüre sürttüre hareket ettireceğiz. Mantık şu: basıyorsun debriyaja. Debriyaja basmak demek motorla tekerlekleri birbirinden ayırmak demek. Sen debriyajı bıraktıkça, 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 bıraktıkça bir noktada dönen motor tekerleklere sürtmeye başlıyor, tamam mı? O sürtme noktası önemli. Orada ayağımızı tutacağız. Orada işte hassas davranacağız. Bak, sürtmeye başladığını nasıl anlıyorsun? Araba böyle ufak ufak titremeye başlayacak. O titreme noktasına kadar çok rahat çekeceksin ayağını. Titreme noktasında sabit tutacaksın. Araba ta ki tekerleklerle motorun hızı birbirine eşitlenene kadar. Anlatabiliyor muyum? Orada hassas davranmamız lazım.
Peki.
Vites geçişlerini sürdüğüne göre biliyorsun muhtemelen de. Gene bir çalışalım. Bastın debriyajı sonuna kadar.
Bastım.
1'e aldın. 2'ye al mesela.
Güzel. 3'e al. Şöyle. Tamam. <clears throat> Hiçbir zaman ben bu vitesi böyle tutmak istemiyorum. Tamam mı? Bu viteste şurada bir yönergeler var ya.
Hı hı.
Mesela 1 demek sağdan bastırdım. Bak hiç tutmadım kafasını. Karşıya ittim. 2 demek karşıdaki duvarı görüyor musun şuradaki?
Evet.
O duvara dayayarak tak tak buraya almak. 3 demek ortanın karşısı. Bir kere duvara dayayarak aldım. Serbest bıraktım. Arkadan tokatladım. 4 demek sadece önden 1, 2 kere çektim yani. Bir ortaya aldım, bir aşağı aldım. 5, bir kere ileri ittim. Sağdaki duvara dayadım, karşıya aldım gibi. Vitesi tutmaya kalkarsan her zaman için seni zorlar. 1'e aldın, 2'ye al. Duvara dayayarak indirirsen daha rahat edersin. Aynen. 3'e almak için bir kere iteceksin, sonra serbest bırakacaksın. Öyle bir şey değil. Bak buradan 3 senin kafanda çapraz bu tarafta ya.
Hı hı.
Çapraza değil de 2'deyken aynı duvara dayayarak aldım, bıraktım, karşıya ittim. Yani ben bunu buradan buraya sokmaya çalışırsam bir şekilde zorlanırım.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum? 2'de 1'e al mesela. 1. Aynen. Aynı duvara dayayarak buraya basarak çektin.
2.
Duvara dayayarak geldin, bıraktın elinin içinde bırak. Tam karşıya ittin. 3. İki kere aşağı çektin. 4. Bir kere yukarı, bir kere sağa, bir kere yukarı. Tam öyle değil de. Bak. 4'ten geldim. Tam buraya dayandığını anladım. Anladın mı? Ondan sonra karşıya ittim.
Tamam.
<clears throat> 1. 2'ye al. Duvara dayayarak. 3'e almak için boş bırakacak. Önce duvara dayayarak. Tamam, güzel. 4'e aldın. Sadece iki kere aşağı çekeceksin. Hiçbir şeye bak, hiçbir yere sokmadan geriye soktun, görüyor musun? Sadece yukarıdan itersen o kendi yolunu bulur. Ama sen buradan 4'ü bulmaya çalışırsan kafanda zor. Zaten gidiyor olacaksın. Zaten yola bakıyor olacaksın. O yüzden sadece yönlendirmeli kullanırsan çok daha rahat edeceksin. Aynen.
Şu an 2'deyim.
2. Duvara dayayarak al. Bıraktın. 3. Hiçbir şey yapmadan sadece karşıdan çekeceksin. Aynen. Bir kere yukarı ittin alttan. Bir kere sağa duvara dayadın. Önce duvara daya. Önce daya, sonra karşıya. Aynen. Duvara dayayarak çektin. Hop ortaya gelsin. Bak çapraz çektin. Çapraz çek istemiyorum. Şöyle çek, bırak. Böyle yönlendir, karşıya it. Gibi. Yönlendir, it. Yönlendir. Hep böyle bir parmağınla yapsana bunları. Biri al. İki parmağınla veya. Aynen. İkiye al. Güzel. Üçe al. Tutmadan yapacaksın. Bırak şimdi. Bırak, bırak, bir bırak. Önce bir bırak. Önce bir ortaya geldiğini hisset yani. Aynen. Dörde al. Hiçbir şey yapmadan sadece parmakla. Beşe al.
Dayadın. Aynen. Bu duvarları hisset yani, sağdaki soldaki duvarları hissetmezsen bu sefer bakmak zorunda kalırsın vitese.
Yanlış yapabilirim.
Vitese bakmaya çalışırsan bu sefer yoldan sallanıyorsun. Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Bakmaman için zaten o duvarlar yönerge noktaları var. Güzel. Boş aldın. Boş. Bir kere orta. Bak boş olduğunda nasıl anlıyorsun? Bu duvara dayayabiliyorum, bu duvara dayayabiliyorum. Anlatabiliyor muyum? Boşken iki tarafa da dayayabiliyorum. Üçteyken çok dayayamıyorum.
Evet.
Şimdi biri aldık vitesi. El frenini indir bakalım, kayıyor mu araba? Güzel, kaymıyor.
Debriyajdayım şu anda.
Şimdi titreşim noktasına kadar ayağını çek. Titrediğini hissedeceksin. Hiçbir şeye basma. Sadece titreşim noktası. Bak burada titriyor, görüyor musun? Burada tutmak önemli. Burayı hızlı geçersen çek ayağını, titresin. Titreşimle tut bizi. Çek. Aynen bak. Şurada ufak ufak titriyor araba.
Hı hı.
Burada tutup burayı hassas davranmak önemli. Bu çekene kadar olan kısma değil de bu nokta önemli. Şimdi çok minik daha güç ver. Güç vermek demek aslında debriyajdan çekmek. Çok nereye gittiğinin o kadar önemi yok şimdilik. Güç verdin. Bak şu anda motorun hızı ile tekerlerin hızı eşitledi. Şu anda tam çekebilirsin ayağını debriyajdan. Tam çek. Şimdi geri bas debriyaja. Hiç gaz ver istemiyorum ya. Bir şey yap.
Tamam.
Geri bas. Fren şimdi yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Tam durdur bizi. Durdur. Güzel. Freni bıraktın. Tekrardan titreşim noktasına kadar çektin. Ayağını çok geriye getirme. Şurada kalsın. Frenle gaza basabilecek şu ayağın.
Hı.
Aynen. Şöyle hafiften açıkta kalsın.
Tamam.
Titreterek verdin gücü. Biraz daha çek. Şimdi tamamen çekebilirsin. Yaptı kalkışını. Geri bastın. Geri bastın, durdur bizi. Debriyaj. Hafif fren. Süpersin. Yine titreşim.
Bir titreşim.
Aynen. Tuttum burada. Süpersin. Burası hassas. Burada özenli durmamız lazım. Güzel. Kalkışı yapıyor. Bir daha durdurdun bizi. Bir daha durdur. Süpersin. Yine freni bıraktın. Titreşimi yakaladın. Şu yol sonuna kadar böyle birkaç kere yaparak gidelim.
Tamam.
<clears throat> Bak süpersin. Araba geliyor. Şimdiden biraz sağa yaklaş. Sağa yaklaş, ona sen yol ver. Gerçi o park ediyormuş. Tamam. Devam ettik. Tam yaptın kalkışını. Gidiyorsun, süpersin. Geri bas, bir kere daha dur. Güzel, bir daha. Yol ağzına kadar gidelim. Süper, güzel, sarsmadan kalkışlar yapılabiliyor. Hissediyorsun demek ki bu titreşim noktasını.
Evet.
Ortalık al yola. Ortalık al biraz sağdan. Geri bastın debriyaja. Fren yavaştan yola çıkmadan biraz sağa doğru gel.
Sağa doğru gel biraz. Gel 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 gel. İşte kalarak. Şurada ileride sağda beklemeni istiyorum. Sağa doğru gel, çöpü geçtikten sonra. Geç çöpü. Gaz biraz. Çok minik gaz takviyesi, yokuş yukarıyız. Biraz daha gaz. Biraz daha, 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 biraz daha. Debriyaj, fren. Aynen. Boşa al bir el freni çek. Boşa al vitesi. Yine böyle çapraz çekmek istedin. Anladın mı? Bir de mi? Aynı duvara dayayarak serbest bıraktın.
Tamam.
El freni çek bakayım mı? Debriyajı bırakabilirsin, boşa aldım. Boşla debriyaj aynı şey. Biraz daha çek el freni. Asıl asıl kaba davran. Tamam. Debriyajı bırak bakalım ne oluyor. Bir şey olmaz çünkü boşta. Aynen. Şimdi <clears throat> biz buradan sağa döneceğiz. Tamam mı?
Hı hı.
Sağ sokağa doğru döneceğiz. Bunu da sokağın köşe başı, yani şu direk gibi düşün. Tamam mı? Bu buradan geleceğim, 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 geleceğim. Ben buradan sağa doğru döneceğim.
Evet.
Şimdi bu taraftan bir araç gelirse, tamam mı? Şu taraftan bir araç gelirse kendine göre yolun solundan mı gelir, sağından mı gelir?
Sağından gelmeli ki biz oradan döndüğümüzde.
Sağından gelir. Yani Türkiye'de kural bu.
Sağ.
Herkes sağdan gider değil mi?
Evet.
Yani sen yolun sağından gidersin. Eğer bu adam yolun sağından geliyorsa, ben de bu sağa dönüşümü gelip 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 böyle genişten alıyorsam bu adamla kafa kafaya kalır, sıkışırım. Çarparım demiyorum. Çok şey yaparsam, bilinçsiz olursam çarparım da, ama sağa dönüşümü genişten alırsam adamla sıkışır kalırım. O yüzden ki ben sağa dönüşümü böyle çok genişten değil de hemen kafayı çıkarttıktan sonra içten döneceğim.
Hı hı.
Şimdi <clears throat> kural 1, birinci kuralımız, iki tane kuralımız var zaten. Sağa dönüşler içten dar. Anlatabiliyor muyum? Bu adamla sıkışmamak için her zaman için eğer sağa dönüyorsam içten dar dönmeyi deneyeceğim.
Tamam.
Hadi deneyelim. Şimdi yokuş yukarıyız ya. Titreşimde kalkışta yapmış olacağız.
Evet. Freni de kullanmam gerekecek sanıyorum.
Frene bas bakayım mı? Frene bastın. Vitesi 1'e aldın. El frenini indir. Kaymayacak kadar araba. Frende tutuyorsun. Şimdi titreşim noktasına kadar çek ayağını biraz daha. Çek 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 çek. Titresin, hissedelim arabanın titrediğini. Çek.
Titriyor bence şu an.
Yok, biraz daha var. Aynen. Şu anda tut orada. Freni bırak bakayım, yavaş yavaş kayıyor mu araba?
Gaz kullanmam gerekiyor sanırım.
Yok yok, dur. Çok minik daha çek, biraz daha zorlansın araba, titresin. Yok, frenden değil, debriyajdan. Aynen. Şimdi bırak freni. Bak tuttuk arabayı, yakaladık debriyajda. Çok çekersen stop eder. Sağa doğru dönüyoruz. Nasıl dönüyoruz? İçten ve toplamaya başla direksiyonunu. Güzel. Sağa dönüşümüz içten dar. Yani şu elini direksiyonda tut.
<clears throat> Şimdi tekrardan sağa döneceğim. Bas debriyaja. Ayağın frenin üstünde olsun. Bak fırlamasın fren biraz daha. Biraz daha yavaş. İçten dar düzle bizi. Dönüşün yarısından itibaren şey yapmamız lazım. Direksiyonu toplamaya başlamamız lazım. Durdurdum burada bizi gene. Bir daha durduk. Gerçi arkamızda araç varmış. Tamam devam et. Sağa doğru bir yaklaşsana. Geçsin o bizi. Düzle geri. Şöyle. Sadece onu geçirecek kadar bir yol verdik ona.
Hı hı.
<clears throat> Devam et. Tamam devam ettik. Freni bıraktığın zaman zaten kendi kendine gidiyor.
Aynen.
Toplamaya başla bak. Dönüşün başla. Bitir demiyorum. Başla. Tam ayarladıktan sonra, tam düzledikten sonra titreşimi verdin. Geri bastın debriyaja, biraz şeyle gitmesin. Frenin üstünde olsun ayağın. Bekle biraz. Böyle park eden, işte manevra yapan, dönmeye çalışan falan, ne kadar geride beklersen o kadar daha rahat adama müsaade etmiş oluyorsun. Bak şu anda açıldı yolumuz ya. Çok da bekleme. Açıldığını anladığın anda devam ediyorsun. Biraz daha seri olacağız. Süpersin. Titreşim. Ve gitti. Aynen. Gaz biraz. Çok minik gaz takviyesi artık.
Biraz sarsıyorum sanki gaz verirken.
Bu hızda normal. Normalde kalkıyor gidiyor olsaydık problem olmazdı. Güzel, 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 güzel. Bastın debriyaja. Burada tam bizi yavaş yavaş durduruyorsun. Şimdi sola döneceğimizi varsayalım. Boşa al. Duvara dayayarak al. Duvara dayayarak al. Çek bir tane. Bırak. Aynen. Debriyajı bırakabilirsin boşa aldığın için. Şimdi buradan sola döneceğiz. Mantık olarak düşünürsek soldan bir araç geliyorsa kendine göre yolun solundan mı gelir, sağından mı gelir?
Sağından gelecek.
Sağından gelecek değil mi?
Biz de sağına geçmeliyiz.
Sağına geçmeliyiz. Yani ben gelip gelip sola dönüşümü böyle içten dar alırsam gene sıkışırım adamla. Bu sefer sola dönüşü dıştan geniş, bu adamla sıkışmayacak kadardan alıyorum. Yani birazcık kafayı çıkartıp biraz geniş alacağım sola dönüşü.
Tamam.
Hadi deneyelim. Yani ikinci kuralımız ne? Sola dönüşler dıştan geniş. Çok fazla dönüş yapacağız. Hepsinde yavaş yavaş oturacak bu. Biraz daha genişten. Aynen. Şuradan bir adam geliyorsa sıkışmamış olurum o adamla.
Evet. Şimdi nereye döneyim?
Soldan devam et. Soldan.
Biraz gaz ihtiyacım var.
Tabii tabii. Varsa var. Aynen. Topladın, ortaladın, kapattın sinyali. Devam ediyoruz.
Güzel.
Düz gidiyorum.
Şimdi biraz böyle sağa sola dönüşlü çalışalım. Sağa sola dönüşlü biraz takıl böyle bakalım. Mesela buradan sağa dön ileriden.
Şöyle girmek istemedim.
Güzel. Buradan sağa döndün. Sağa dönüşünü içten dar alıyorsun. Gerçi burası tek yön gibi, gelen yok. Hop, toplamaya başla. Fazla çıkmasın araba. Süpersin. Hafif gazlı. Çukurdan kaçabilirsin. Tekrardan sağa dönelim buradan. Bak bu kadar çıkmasına gerek yok. Gerçi geç söyledim ben biraz ama yine de içten buradan gelen arabayla kafa kafaya sıkışmayalım diye daha dardan alıyoruz. Süpersin.
Şu an mesela vitese ihtiyacım var galiba ama.
Sağa dön. Dur, geçeceğiz vites işine. Hafif yavaşlattın bizi. Çıkmasın araba bu kadar. Bu kadar çıkmasın. Sağa dönüş çok daha içten olsun. Çevir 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 çevir. Yani o hızlara şimdilik çıkmayalım. Çıkacağız da.
Tamam.
Tekrardan sağa dön mesela. Görelim sağa dönüşünü. Çok araba çıkmadan, çöp kutusuna da çarpmadan sağa doğru döneceğiz. Aynen. Dön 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 dön. Aynen bu. Toplamaya başladın direksiyonu.
Şimdi gaza vermem gerekiyor da.
Debriyaj bak çok zorluyorsa seni fren. Frenle yakala bizi. Titreşim noktasını yakalıyorsun. Yakalıyorsun. Aynen freni bırakıyorsun. Fren de kasar bizi yoksa.
Tamam. Devam.
Devam devam. Güzel. Gazlı biraz daha.
Nereye? Düz.
Düz devam edelim. İleriden sol yaparız. Soldan devam ederiz ileriden. Böyle yollarda yolu ortalayabilirsin ama çok minik sağdan olabilir. Çünkü soldan birileri gelecektir her zaman için.
Tamam.
Güzel.
Sert miydi bu yoksa
Yok, fena değil. Soldan gidelim. Sol sokaktan gidelim.
her yer çukur ya.
Olsun olsun, çok o kadar şey yapma, takma ya. Mesela şuradan bir sağa dönüş yapalım. Sağa dönüşümüz nasıldı? Diğer elini de takviye edebilirsin bazı noktalarda. Hop, kaldın yolunda, toplamaya başladın. Güzel.
Nereye?
Soldan devam edelim. O adamlarla böyle kafa kafaya gelmeyecek, sıkışmayacak kadar. Aynı hızda geçmeyeceksin. Birazcık yavaşlatacaksın daha dar yerde. Kendini ayarlayıp öyle gazlıyorsun. Süpersin.
Güzel. İleriden sağa dönelim mesela. Solunu çok ufak kontrol edeceksin. Sağa doğru içten dar döneceksin. Sonra yoldan da sola doğru dönelim. Kontrol ettin. İçten bak çıkmasın araba. Güzel. Sola dönelim. Sola dönüşü nasıl yapacaksın? Biraz daha genişten yapacaksın. Aynen.
Bence o.
Yolun burasına kalıyorsun. Süper.
Ama
Hayır! <laughs> Hayır!
beni düşürdünüz. <laughs>
Güzel. Aynen. Sola dönelim tekrardan. Biraz genişten alıyor. Sola dönüşü nasıldı? Aynen. Şimdi oradan bir adam geliyor olsa sıkışmak istemiyorum o adamla. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Her zaman için eğer o alışkanlık yaparsan bastın debriyajı, kestin gücü. Kes kes, biraz bekle adamı. Ve buradaki adamlar hiçbir zaman senden kaçamaz. Buradaki kaçabilir oradan gelen. Çünkü onun direksiyonunda biri var. Ama bunlar hep sabit duruyor.
Hı hı.
Kaçamazlar. O yüzden sen her zaman için birazcık kendini o adamın üstüne doğru sürür halde yapman lazım ki burada ayna almayasın. Anlatabiliyor muyum? Hadi devam edelim.
Doğru. Aslında en büyük korkularımdan biri de o. Yani
Sola biraz, biraz sollu. Kendini kurtar. Çünkü solunda hiç kimse yok. Hiç kimse yoksa kullan o boşluğu.
evet. Aynayı da kontrol ediyorum.
Aynen. Hep böyle bir şey oluyor öğrencide. Karşıdan gelenden kaçayım. Anlatabiliyor muyum? Sen kaçarsan o adam o yolu daha da ortalar. Sen ne kadar kaçarsan o o kadar üstüne gelir. Sen ne kadar üstüne gidersen o senden o kadar şey yapar. Tabii adamın yolunu da tamamen kapatmamak şartıyla.
Evet.
Yokuşta bir daha duralım. Yokuşta bir kere daha kalkış yapacağız titreşimle. Birazcık ayakla.
Şöyle bir sola çekeyim. Gerek var mı bilmiyorum.
Var var, güzel, süper.
Arkada araç var.
Kimse yoksa eğer. Ha yok, sola değil, ortalık al. Ben sadece o çöp kovasından kaçmak için. Burada dur mesela. Debriyaj, fren. Yakaladın bizi. Titreşimi yakaladın.
Evet.
Hiçbir şey yapma. Sadece titreşimi yakala. Titreşimde tuttum. Freni bıraktım bu ara. Çok kastırırsan sıkışır araba. Freni bırak. Aynen. Güzel. Sola doğru dönelim tekrardan. Nasıldı sola dönüşümüz? Oradan biri gelebilir.
En geniş.
Oradan biri gelmeyecek kadar yani. Çok çok da açmana da gerek yok kendini. Sadece orayı kontrol ederek kendini bir tık açıktan alarak. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Çok çok da en dipten dönmene de gerek yok. Mesela şurada bak sıkışacağız ya. Şimdiden debriyaja bastın, ayağını frenin üstüne getirdin. Frenin üstüne getir. Kontrol et, kontrol et, kontrol et. Adam gider gitmez bırak freni. Hemen peşinden. Bak kaç ama. Bu adamdan uzak. Tek elle biraz zorlanırsın.
Tamam.
Tamam, onu çalışacağız. <clears throat> Güzel, tekrardan sola döneceğiz. Bastın debriyaja, frenin üstüne getirdin ayağını. Bu adamdan uzak. Genişten alıyorsun biraz. Destek at. Fren kontrolü. Sağa bak. Freni burada tam bırakma.
Tam sola dönüyorum.
Karşıya gir.
Karşıya mı?
Karşıya gir. Frenin üstünde olsun ayağın. Kontrolün dışında fırlamasın araba. Aynen.
Tamam.
Böyle gaz freni hemen tık tık geçebiliyor olması lazım sağ ayağını. İleriden sol yapalım tekrardan. Gaz hafiften. Güzel. Sola dönüşümüz nasıldı? Oradan biriyle kesişmeyecek kadar. Şimdiden o kadar açmana gerek yok. Hafiften görüyoruz zaten orayı. Aynen.
Aynen, oradan ben görebiliyorum.
Şöyle. Şöyle. Anlatabiliyor muyum? Çok böyle kuralcı da değiliz yani. Debriyaja bastın. Frenin üstüne getirdin. Bekliyorsun biraz. Gerçi o bekledi seni. Şimdi devam ettim.
Yok herhalde.
Bunu aç ama bak. Buradan şurada ne kadar mesafe var, burada ne kadar. Anladın mı? Her zaman için ilk başta yap manevranı. Ortala bizi yani.
Peki.
Sıfırından geçmek diye bir şey yok. En minimum risk debriyaj kontrol. Şimdi geçiyorsun. Güzel. Devam ettin. Gelen giden yok. Yokuşta bir kere dur. Yes. Titreşim ve kalkış. Titreşim yakın. Freni bırak. Kasar bizi yoksa. Aynen. Hemen çekme. Fren. Stop etti. Bir kere tekrar çalıştır. Ne yapıyorsun? Bir kere kapatman lazım arabayı. Kilitliyor kendini dedik ya. Açtım, ışıkları gördün. Bırak. Hissettin mi orada fazla şeyi?
Hı hı. Evet.
Vitesi al. Önce vitesi al. Debriyaja tam bas. Titreşim noktasında yakala bizi. Freni bırak yavaş yavaş. Birazcık daha titreşim o zaman. Bak kayıyorsa aynen freni bırak şimdi. Tamamen bırak. Önce gaz. Önce gaz. Gaz, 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 gaz. Gazlı güçlü kaldır arabayı. Eğer orada gaz vermeden çekersen ayağını problem yaşarız. Şimdi vitesi taktık.
Tamam.
Titreşim noktasına kadar getir ayağını. Gel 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 titret. Tut orada. Tut, çekmek yok. Çekersen stop eder. Freni bırak şimdi. Orada tutarak freni bırak. Önce gaz. Önce gaz. Çekmek yok debriyajdan ayağını. Çekme. Dur bir daha. Debriyaj fren. Gidiyor diye ayağını debriyajdan çekmek yok. O noktada tutacağız. Tam hızımızı alana kadar. Tamam mı?
Hı hı.
Titreşim. Titreşim, titreşim, titreşim yakala. Tamam. Tuttun orada. Freni bıraktın. Araba gidiyor olsa dahi debriyajdan ayağını çekmeyeceksin. Önce gaz. Önce gaz. Gaz istiyorum. Gaz, gaz, gaz. Daha çok gaz istiyorum. Çekme ayağını debriyajdan. Gaz. Şimdi yavaş yavaş. Bak biraz daha gaz istiyordum. Dur bir daha.
Titreşim noktasına kadar çektin. Titrettin, titrettin. Tuttun orada. Freni bıraktın. Önce gaz, çok gaz. Çekmek yok debriyajdan. Gazlıyken bak araba güçlüyken ne kadar rahat kalkıyor, hiç stop etmiyor. Değil mi? Aynen. Şimdi karşı boşta şu alana doğru girelim. Şuradan gir. Aynen. Şu kamyonun yanında ağaçların orada bir dur. Ufak bir mola verelim. İlk molamızı verelim. Debriyaja bastın. Debriyaja bastın. Hafif frenle şöyle sağda bizi bir hafiflet bakalım. Aynen. Durduk böyle. Süpersin. Boşa aldın arabayı veya viteste de bırakabilirsin, bilmiyorum. Senin tercihin. El freni çektin. Biraz daha çek el frenini. Aynen. Güzel. Camlar kapanıyor.